Tekrar merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gülay Hanım, Fikret Bey geliyor.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten mi?
Gerçekten.
Size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Ben uzun zamandır bulamadığım için umudumu kesmiştim artık, biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey olmuş. Çok çok teşekkür ederim tekrar size.
Rica ederim. Rica ederim. Gülay Hanımcığım, hani kızınızın ismi neydi pardon?
Sude.
Sude. Şimdi siz kızınızı babasıyla görüştürmek istiyorsunuz ama Sude'yi getirmemişsiniz.
Evet. Kızımın bilmemesi gereken babayla konuşmam gerekiyor. Özel olarak görüşmem gerekiyor.
Ha, eşinizle önce, eski eşinizle önce özel olarak konuşmak istiyorsunuz.
Evet, es, evet, evet, evet. Onun da bilmeme, bilmedikleri var.
Anladım.
Dolayısıyla eşimle görüşmem gerekiyor ki e,
Ona bir şeyler anlatacaksınız önce.
ona bir şey anlatacağım ve e, en azından şu ana kadar yapmış olduğum hatalar açısından, bu hataları telafi etme açısından Fikret'ten özür dileyeceğim. E, çünkü baba kızı ayırdım ben bir yerde. Bunun pişmanlığını da yaşıyorum aslında. E, bunları birleştirmek istiyorum.
Sude nerede şimdi?
İkisi benim yanımda.
Sizin yanınızda. Hep mi, her ben... gittiğinizde mi aldınız götürdünüz?
Evet, evet. Ben çocuğu asla çocuk
Hiç karşı çıkmadım Fikret Bey. Yani ben de çocuğumu özlüyorum. Benim de çocuğum, yapma bunu Gülay demedim mi?
çıkmaz olur mu? Tabii ki çıkıyordu ama benimle baş edemedi. Yani ben e, dediğim dedik yaptım çünkü çocuğumu bırakmadım hiç. Evet, mücadele etti. Ama her seferinde de yine görüşseler de ben yine gittiğim zaman kızımı bırakmadım. Bırakmadım.
İçimden bir ses sana gö- kavuşacağım diyor ya. Vallahi içimden bir ses böyle diyor bana. Kızına kavuşacaksın yani. Bugün senin kızınla yaşayacaklarının dönüm noktası diyor.
Nasıl bir çocuktur Sude? Yani evet, siz de üzgünsünüz, hata etmişsiniz e, babadan uzaklaştırarak. Yani e, anneyle babayla bir arada en azından belli bir yaşa kadar çocuğun e, büyümesi e, çocuğun e, sağlıklı olmasına sebeptir biliyorsunuz psikolojik olarak. Nasıl bir çocuk?
Dört yaşına, dört yaşına kadar aslında beraberdik zaten. Yanında da kaldığı için. Çok iyi ilişkileri var. Bir de e, Dediğim gibi benim ikinci evliliğim olduğu için Fikret'in de ilk evliliğiydi. Çocuğumuzu da biz biraz uzun zaman bekledik. Yani hemen olmadığı için bir beş, ben beş sene sonra doğum yaptım. Sude'yi doğurdum. Bu da Fikret'te e, inanılmaz değişiklik, inanılmaz mutluluk yaratmıştı çocuğumuz olduğu için. Yani e, evlilik hayatımız çok daha güzele gitmişti. Yine tabii ki ben bozan bendim. E, hataları yapan yine bendim. Baba kız olarak çok güzel ilişkileri vardı. Bilirsiniz zaten. Kız çocukları hep babalarına aşıktır.
Evet, daha düşkün olurlar, doğru söylüyorsunuz.
Evet. İşte e, bunların hep pişmanlığını yaşıyorum. Onun için de e, kızım için Fikret'ten özür dileyeceğim. Kendim için değil, kendim için bir şey demeyeceğim. İstemiyorum da zaten. Kızımın babasından ayırdığım için, babasını kızından ayırdığım için, bu sevgiyi, bu aile bağını ben kopardığım için benim bilmeden yaptıklarım demek istiyorum aslında. Doğru cevap mı, doğru cümle mi bilmiyorum.
Yok tabii sizin elinizde olan şeyler değilmiş çoğu.
Rahatsızlığımın da belki etkisinde onun için e, o, o açıdan şimdi o aradaki mesafe tabii nasıl kapanır bilmiyorum ama şimdi benim rahatsızlığıma da Sude çünkü e, benle beraber kaldıkça babadan da uzaklaştı.
Ben direkt öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Yani babayı da biraz nasıl bir insan olduğunu o sadece çocukluğundaki yaşadıklarını bana sorar. Biz, ben onları anlatırdım. İşte anne babamla bunu yaptık, bunları gittik. İşte babam bunu bana almıştı. Aa, bu renk, bu oyuncak ona benziyor muydu? Benziyor. Çünkü o dört yaşındaki olan hafızayı e şimdi gelince tabii ki on iki on üç yaşında falan hatırlayabiliyor, söylüyor, soruyordu. Bunlar da benim pişmanlıklarımı daha ön plana çıkardı. Evet dedim ki e, ben ne kadar kötülük yaptım aileme, kızıma ve eski eşime.
Bana ve kızıma neler yaşattın be. Bize neler yaşattın, neler.
Eski eşinizin ailesi e, nasıl bir tepki gösterdi buna ya da onlarla ilişkiniz nasıldı? Görüşür müydünüz? Sizi severler miydi? Siz onları sever miydiniz? Genelde kendi ailenizin yanına yahut kendi arkadaşlarınızın yanına kaçıp gidiyormuşsunuz.
Evet.
O tarafla ilişkiniz nasıldı?
Fikret benim ilk evliliğimden ailesine bahsetmemiş.
Hmm.
Ama aslında biz aramızda bunu konuşmuştuk. Yani ben anlattığım zaman e, Fikret dediğim gibi işte benim hayatımda dönüm noktası, yani evet ben Fikret'le evlenebilirim kararını almamda da Fikret olgunla karşıladı. Dedi ki benim için hiç önemli değil. Ailem bilmese de problem değil. Ben seni seviyorum. Ay, sonrasında çocuk olduktan sonra aile duydu. Evet, ilişkimiz iyi değildi.
Fikret Bey'in ailesiyle ilişkiniz iyi değildi değil mi?
Evet.
Hmm. Peki bu, bu özür dilerim. Bunu duyduktan sonra mı e, İlişki en baştan, en baştan.
Yok, duymadan en baştan, evet en baştan tepkililerdi.
Yıldız barışmadı.
Yani çok çok öyle e, aile bağları kurmadık. E, Fikret de çok bunun rahatsızlığını bana hissettirmedi. Yani sen benim annemle babamla neden görüşmüyorsun, gitmiyorsun, öyle bir baskı hiç yapmadı. Biz kendi hayatımızda, kendi evliliğimizde devam ettik. Yani bir,
Ne kadar şanslıymışsınız aslında biliyor musunuz Gülay Hanım?
evet, yani benim yüzüme vurmadı Fikret bunları.
Çok düzgün bir eşiniz varmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani tekrar söylüyorum, sizi gerçekten sevmiş. Bakın hiç ailesini falan da hani bu hoş bir şeymiş gibi söylemiyorum bunu.
Öne sürmedi hiç bana.
Yani hani aileleri yabana atın, kimi seviyorsunuz ona sarılın da demiyorum. E, İlla ki ailelerle e, beraber karar verildiği zaman yahut karar değil de aileler de birbirini sevdiği zaman, yanınızda olan insanı sevdiği zaman her şey daha tatlı olur değil mi?
Evet, evet.
Güzel olur ama hani çok da önemsememiş Fikret Bey.
Evet, bununla alakalı beni hiç ezmedi ya da hiç yüzüme vurmadı diyelim.
Çok, çok önemli bir şey.
Yani rencide etmedi beni.
Evet.
Hani sen ailemle görüşmüyorsun ya da ailem seni hiç istemiyor. Bunu da bana hissettirmedi.
Size karşı değil, herkese karşı mı böyleydi? Dediniz ya kibar, hani düzgün Türkçe kullanır.
Evet. Anlayışlıdır. Evet, evet.
Herkese karşı mı iyi bir, iyi bir insan?
Hoşgörülü, iyi bir insan. Evet, Fikret iyi bir insan. Hoşgörülü bir insan. Ee, böyle daha dar çerçeveden bakmaz. Yani böyle sabit fikirde falan da değildir. Hoş karşılar dolayısıyla.
Sude kime benzer? İkinize de mi? Yoksa hani derler ya babasına daha çok benzer, işte anneye daha çok.
Biraz babasına benziyor.
Fotoğraf olarak mı yoksa huy olarak?
Karakter olarak, huy olarak. Evet, evet, evet.
Hmm.
Babasına benziyor.
Size benzer tarafları var mı? Size benzeyen hani ya da siz.
Vallahi benim gibi iş yapmıyor. <laughs> e, şimdi
<laughs> Benim gibi iş yapmıyor derken siz ev işi çok sevmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet, yok.
Hiç sevmiyorsunuz.
Sevmiyoruz. Yani aslında e, annem devamlı böyle bir... E,
Kim yapıyor evde işleri? Bir yardımcınız mı var?
şimdi yok, yardımcımız da yok.
Ha yok.
Yani olduğu kadar kalıyor. Olmadığında da olan yok. Zaten e, Sude de bu konuda.
Ne yapıyorsunuz? Öyle oturuyor musunuz?
İşte ben, ben, ben iyi oldum.
<laughs> Rahatsız etmiyor bu durum sizi.
E, ya tabii ediyor ama ben iyi olduğum zaman yapıyorum.
Hmm.
Olmadığı zaman da artık e, Sude büyümüş olduğu için, on beş yaşında olduğu için yapabildiği kadarını yapıyor. Yapamadığında da çünkü zaten e, ona da ben bu konuda eğitimde veremediğim için ya da hani öğretmeye çalışmadım. Çünkü yapamadığım için kendim benim e, rahatsızlıklarım fazlasıyla rahatsız ettiği için beni, evet rahatsız ettiğinden yapamıyorum, yoruluyorum.
Arttı.
Yorulduğum için de en azından o da çocuk olduğu için ona söylemiyorum sen yap diye. Dediğim gibi olduğu kadar öylesine kalıyor. Olursa olur, olmadı olmadı. Yapmadık. Onu da üzmedim. Hani ona, annemin bana verdiği baskıyı ben Sude'ye uygulamadım.
Annem çünkü söylerdi hep rahmetli. Ee, bunları bunları yapacaksın, işte ev temizliği düzenli olacak, yemek yapmayı öğrenecek. İşte bir kadın evlendiğinde bunlar bunlar mesuliyetlerdir, sorumluluklardır diye.
Tabii klasik işte kız çocuklarına öğretiler.
Evet, evet ama ben, ben evet Sude'ye böyle bir şey yapmadım. Zaten yapsaydım da daha çok belki üzülürdüm. Benim e, devamlı evden kaçışlarım ya da ev taşınmalarım, götürmelerim Sude'nin okul hayatında da hep çelişkiler yarattı, devamsızlıklar yarattı.
Ha, onu söyleyecektim. O da çok hani problem olmuştur değil mi?
Olmaz mı?
Yani çocuk tam bir yere böyle e, konsantre olmuşken çekip onu.
Olmaz mı? Evet, evet. Hadi üç ay sonra başka bir yere gidiyoruz. Evet, evet. Bunlar dediğim gibi hep benim, hep benim hatalarım. Ee, istemezdim aslında. Ben boşanmak istemezdim. Keşke boşanmasaydım.